Tatlım, hadi uyu sen. Yoldayım, geliyorum. Tamam, söz. Yarın izinliyim zaten. Canım kapatmam gerek. Anneanneyi üzme, olur mu? Ben de öpüyorum çok. Rahat bırak beni! Allah'ın belası, ne var?
Bahar Taşkışla başkomiserim. 86 İzmir doğumlu.
Çarpıp kaçma dediler anonsta. Mobese vardır inşallah etrafta.
Daha iyisi var komiserim. Görgü tanığı sizi bekliyor.
Plakasını alabilmiş mi?
Almak istedim ama her şey çok ani oldu.
Sevcan Yılmazer, 32 yaşında, doktor.
Önce sıkıştırdı beni. Korna çalmalar, selektör yapmalar. Kurtulmaya çalıştım. Hatta beni sollayıp arabaya bir şey fırlattı.
Sarhoş muydu?
Bilmiyorum ki. Belki de. Ama öyle çok ki böyleleri sarhoş olmasına lüzum yok.
Etraf hayvan kaynıyor zaten.
Efendim?
Yani haklısınız diyorum.
Haklıyım tabii. Adam resmen katil. Plakasını göremedim. Servis minibüsüydü sanırım. Arkasında 45 yazıyordu.
İyi misin? İyi misin? Korkma. Düzelecek. Alo, bir kaza oldu. Tem otoyolunda. Akfırat mevki, lütfen çabuk olun. Durumu çok acil. Lütfen. Hayır. Hayır, vazgeçme. Hayır. Hayır.
Başka iz yok mu?
Otobanda bunu bulmamız bile bence şans.
Ben de ondan bahsediyorum ya işte. Kızın otobanda yürüyecek hali yok ya.
Belki başka bir araçtan düşmüştür.
Ya da itilmiştir.
Üf, görgü tanığı da görgü tanığı ha.
Plakayı alamamış değil mi?
Yani işte bir servis aracıydı galiba diyor. Beyazmış rengi. Arkasında bir kart varmış ama hangi şirkettenmiş, nereye gider görememiş. Sadece arkasında 45 yazıyordu diyor. Ondan emin.
Hiç yoktan iyidir.
Kızı kurtarmak istemiş ama başaramamış. Öldüğünde saat 2.30'muş.
Başka bir şey görmemiş mi şoförü falan?
Yalnızmış. Bir şey fırlatmış arabadan, bunun arabasına.
Serseriler adam gibi gidemezler ki yolda ya.
Siz bir şey buldunuz mu etrafta?
Yok komiserim, henüz daha bulamadık.
Tamam, bir dağılın arayın bakalım. Bulalım şunu ne fırlatmış.
Baş üstüne. Arkadaşlar bana bakın. Giden araçtan bir şeyler fırlatılmış. Etrafa dağılın, onu bulalım.
Başkomiserim.
Hah. Mobese'den bir şey çıktı mı?
Yok.
Olay yeri kayda değer bir şey bulmuş mu?
Pek sayılmaz.
O zaman niye koşturuyorsun böyle?
Kızın ailesi gelmiş. Otopsiye teşhise gidiyorlar.
Tamam ben giderim. Sen de kendine hakim ol, sağa sola çatma.
O ne demek şimdi ya?
Ya bırak numarayı şimdi. Bal gibi anladın. Yalnız bıraktığıma pişman etme beni.
Tamam.
Yapamam. Yapamam. Yapamam.
İsterseniz başka bir gün gelelim.
Görmek istiyorum. Evet, kendisi.
Başınız sağ olsun.
İnternet hayatımıza gireli beri pek çok şey kolaylaştı. Buna katkıda bulunanlar arasında devlet kurumlarımızın önemli bir yeri var. Örneğin Emniyet Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinde yer alan e-polis bölümünde kayıp şahıs ve kayıp çocuklar hakkında bilgi olduğu gibi kimliği belirsiz cesetler albümü de yer alıyor.
2000-2010 arası bu sayfalara yüklenen ceset fotoğraflarının sayısı 1000 kadar. Ancak fotoğraflara sadece belirli işletim sistemini kullanan bilgisayarlarla erişilebiliyor. Sitenin bu sorununu giderecek şekilde güncellenmesi gerekiyor. Öte yandan yanmış, kömürleşmiş, sudan çıkmış cesedi ölenin annesi, babası, eşi bile tanıyamaz. Bu yüzden mutlaka DNA analizi yapılmalı. Cesedin üzerindeki bir eşya, örneğin kolye, künye, bilezikle de teşhis doğru değildir. O gün bu eşyayı başka biri takmış ya da ona takılmış olabilir.
Adnan Taşkışla, 51 yaşında, maktulün babası.
Ne işi varmış bu kızın o saatte oralarda?
Nerede olduğundan ya da nereye gittiğinden haberiniz yok muydu?
Sormayın, hiç dinlemezdi bizi.
Semin Taşkışla, 48 yaşında, maktulün annesi.
Bu akşam yemeğe gel kızım dedim, işim var dedi.
Ayrı mı yaşıyordunuz?
Geçen yıl okulu bitirdikten sonra kendi hayatımı kuracağım dedi. Kız çocuğudur, yalnız bırakılmaz dedim ama...
Ben ne dedim? Motor sevdasından vazgeç, başına iş alırsın demedim mi? Vazgeç kızım demedim mi?
Motosiklet mi kullanıyordu?
Kafaya takmıştı. Motor almak istiyordu. Hatta para biriktiriyordu.
Ay bizden gizli motor mu aldı? Ay.
Tamam, sakin olun, sakin olun. Su ister misiniz?
Kızı mıymış bu?
Kaza sırasında fırlamış olmalı.
Konuştuğu numaraları tespit ettiniz mi?
Henüz değil.
Tamam, hemen başla o zaman. Ayrıca o bölgeden geçen bütün servis hatlarını da kontrol edin bakalım. 45 yazıyormuş arkasında.
Oh, kim bilir kaç tane vardır komiserim. Hem belki güzergahı bile belli değildir.
Akıl verme bana Emreciğim. Ne diyorsam onu yap. Hadi. İşimiz var.